Merhaba sevgili Oğlak Burcu arkadaşlarım, Güneş yükselen Ay Burcu Oğlak olan dostlar. Nasılsınız? Umuyorum iyisinizdir. Şükür ben de iyiyim. Şimdi yirmi üç otuz Mayıs arasındaki enerjiyi görmek üzere gene haftalık okumamızı gerçekleştirelim. Kararsızlıkla açtık, hilekarlık, kişisel iyileşme ve mutluluk kapısı, ikinci çakra, yolculuk ve kırık kalp. Sevgili oğlaklar, bu hafta yapacağınız bir işte çok büyük bir ya da atacağınız bir adımda bir takım şüphelere sevk olup da çok kararsız kalabilirsiniz. Adımlarınızı netleştirme konusunda da büyük kararsızlıklar yaşayabilirsiniz. Çünkü sanki böyle size karşı e, hani bir durumun oluşturulduğu, bir engellenmenin yaşandığı, hani bu hafta bir şeyler hissedeceksiniz ama konduramayacaksınız arkadaşlar. Yani o hissettiklerinizle birlikte yapmanız gerekli olan işlerde de bir yavaşlama, bir kararsızlık, bir tıkama, hani kendi kendinize sanki o işleri durdurmaya çalışacaksınız. Çünkü hissedeceksiniz bunu. Yani diyeceksiniz ki ya bu insan bana, atıyorum mesela, böyle bir fırsat sundu. Ya bu işte bir şey var. Ya da bu bana böyle bir kolaylık sundu ama bu işte bir şey var. Hani yani bu şimdi niye bana bunu yaptı? Bu işte bir şey var dediğiniz bir takım olaylarla karşı karşıya kalacaksınız. Ve bütün bu hissettikleriniz doğru. O yüzden dikkatli olmakta, dikkatli adım atmakta, dikkatli gitmekte fayda var arkadaşlar. Eğer bu konuya dikkat etmezseniz üzülen taraf olacaksınız çünkü. Biraz daha dikkatli davranmak gereken bir hafta gibi. Sanki size söylenen bir takım yalanların ortaya çıkacağı, bir takım işte hilelere başvurulmuşsa ama bunları da net bir şekilde görebileceğiniz bir zaman dilimi. Ee, bulunduğunuz yerden uzaklaşacak olabilirsiniz, bir yola çıkacak olabilirsiniz. Ee, bu yol e, biraz böyle ani bir etkiyle açılabilir. Ee, hani bir haberle bir yola çıkabilirsiniz. Umuyorum en yüksek hayrınıza, sizin için en kolay şekilde halleder ve geri gelirsiniz. Biraz böyle kalbiniz kırılabilir gibi bir enerji var. Bir bakalım tarot kartları ne diyor ve anda şifa olsun diye de Rumilerden kart alacağım hemen akabinde. Durumu görmek istiyorum çünkü. Bakalım şimdi neymiş konu.
Hmm, çok şükür. Evet, kesinlikle ve kesinlikle maskelerin düştüğü bir haftadasınız. Bazı insanların maskesinin düşeceğini, sizin de onların gerçek yüzünü görüp gerçekten çok üzüleceğiniz bir zaman olabilir. Yani belki hiç konduramadığınız biri, belki hiç beklemediğiniz bir hareketle karşılaşacaksınız. Ee, belki hiç istemediğiniz şeyleri yapmak zorunda bırakılacaksınız. Ama arkadaşlar, ee, şimdi en kötü gerçek gene gerçek arkadaşlar. Yani bu hafta duyduklarınız, gördükleriniz sizi gerçekten derinden sarsıp üzebilir. Hiç beklemediğiniz insanlardan hiç beklemediğiniz hareketler görebilirsiniz. Ama bu sizin bilin ki en yüksek hayrınıza. Yani bu hafta şapka çıkacak, kel görünecek. Lütfen bu olayda size ne ders verildiğini, ne mesaj almanız gerektiğine odaklanın. Yani bana bunu nasıl yapar, bana bunu nasıl yaptı, ben işte bu hale gelecek insan mıydım gibi kendinize acıyıp, üzülüp negatife düşmek yerine ben bu olayda ne öğrendim? Sistem bana neyi gösterdi? Ben nasıl yaparsam kendimi bu durumun içerisinden çıkarırım. Nasıl hareket edersem kendimle ilgili gelişme kazanırım. Bu olayın bana getirdiği güzellik ve mucize ne diye sorun. Bunu sorarsanız arkadaşlar önünüze yepyeni çok güzel bir yolun, yönün açılacağına şahit olacaksınız. Gerçekten önünüze çok güzel bir başlangıç yapma, yeni bir yola çıkma şansı verilecek. Ve biriyle artık o kadar güzel yüzleşeceksiniz ki, biriyle o kadar güzel artık yani senin yapmaya çalıştıklarının farkındayım ya da senin yaptıklarının farkındayım. Bu yüzleşmeyi de yaşayacaksınız arkadaşlar. Lütfen metanetinizi kaybetmeyin. Kendinizi sayın, sevin. Kendinize değer verin. Kimsenin de sizi böyle oynatmasına izin vermeyin. Vermeyeceksiniz de zaten. Ve bunu yaptığınız andan itibaren de önünüze bambaşka çok güzel bir kapının açıldığına şahit olacaksınız demek istiyorum sevgili dostlar.
Çok uzun süren bir bekleme sürecinin ardından artık nihayet çiçek açan taraf siz olacaksınız arkadaşlar. Gerçekten bu yüzleşmeyi yaşayın. Aldığınız dersin ne olduğuna bir bakın. İçinize bir dönün. Yani e, kendinizi kötü ve enerjinizi düşük hissetmek yerine yani bu olay iyi kinize, iyi kiniz olabilir. Yani iyi ki böyle olmuş. İyi ki böyle olmuş da kurtulmuşum diyebileceğiniz bir şeye dönüşebilir bu olay. Böyle bir potansiyeli var. Dikkatli olun. Diyorum ya, üzülmek yerine ben ne öğrendim? Bu işin bana getirdiği hediye ve mucize ne diye araştırın. Kendinize üzülmeyi, acımayı bırakın. Tecrübe çok önemli bir şey. Artış, gelirlerinizde bir artış olacak arkadaşlar. Kesinlikle ve kesinlikle siz bulunduğunuz ortamdan dışarıya çıkacaksınız. Lütfen şu kurban bilincinde kalmayın. Aşın o duyguyu. O duyguyu atmazsanız çünkü e, üzülmeye devam edeceksiniz. Ama o duyguyu toparlar da atabilirseniz, o kurban psikolojisinden çıkabilirseniz sizin için çok daha aydınlık, çok daha ferah, çok daha güzel bir ilişkinin, bir geleceğin, bir nasibin yazılı olduğunu göreceksiniz arkadaşlar. Miadı dolmuş şeyler için kendinizi lütfen daha fazla yiyip bitirmeyin demek istiyorum. Enerjinizi yükseltin sevgili dostlar. Enerjiniz yükselecek. Kılıçların yedilisi, her adımda bir tuzak vardır. Fazla cesurca ilerleme diyor. Yani siz göreceksiniz zaten size kurulan bu tuzaklarla bu hafta yüzleşeceksiniz. Gayet de net, soğuk e, cevaplar vererek lütfen kendinizi üzülmek yerine şimdiye sevin, kalbin yakında açılacak dedi. Dedim ya, bu yaşadığınız şey çok büyük bir sınav olacak ama iyi ki dedirttirecek size. Allah'ın izniyle iyi ki dedirttirecek bir sınav. Sevgili oğlaklar, neye dikkat etsinler diyelim. Bir işaret isteyelim bakalım bu haftayla alakalı. Cesaret. Cesaret edemezsen seni üzen kişi ya da koşullarının kölesi olursun. Delice risk alma ama sağlam zeminlerde daha azına razı olmak pahasına da cesaret etmekten kaçınma dedi. İşaret kartı bize. Melekler de bize bir şeyler söylesinler. Ben Allah'ın izniyle meleklerin yanınızda olduğunu, e, bu olayın üstesinden gelebileceğinizi ama yeter ki kendinizi sağlam tutmanızı önerebileceğim. Yani önereceğim böyle çünkü ışığı yarat. Duygularınla, düşüncelerinle ışığın dünyasını yarat. Sonra o dünyada yaşaman an meselesi dedi melekler.
Bir tane daha alalım. Dileğin oldu, yüreğindeki gerçekleşti. Bunu bil der. Bir tane daha. Güvendesin. Sen ve tüm sevdiklerin tamamıyla güvendesiniz. Şimdi ve her zaman der melekler. Hadi bakalım aklınızdaki kişiler de bir şeyler söylesin. Üç tane kart çekeceğim. bir, iki, üç diye numaralandıracağım. Dilerseniz üçünü de tutabilirsiniz. Dilerseniz seçtiğiniz numaraya odaklanabilirsiniz arkadaşlar. Evet, bir numarayla başlayalım. İki şey arasında kaldım. Aile, sevgili, mantık ve aşk demiş bir numaralı kişi. İki numara beni hala sevdiğini hissediyorum dedi. Üç numara kimse senin gibi olmayacak. Bundan o kadar eminim ki diyen bir aklınızdaki kişi. Umuyorum almanız gerekli mesajı aldınız. Umuyorum hoşunuza gitti. Haftaya görüşmek üzere canlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.